Bölgesel Amatör Lig dördüncü grupta Havza Belediyespor deplasmanda ligin favori ekiplerinden Erbaaspor'u iki sıfırlık skorla mağlup etti. Peş peşe alınan kötü sonuçların ardından teknik sorumlu Orhan Anıl'la yollarını ayıran kırmızı beyazlı ekip İmdat Musa Yıldırır'la anlaşmıştı. Zorlu maça Yıldırır yönetiminde çıkan Havza Belediyespor rakibini mağlup ederek kötü gidişe son verdi. Karşılaşmanın ilk yarısı sıfır sıfır tamamlandı. İkinci yarıda rakibine karşı üstünlük kuran Havza Belediyespor, Burak ve İlhami'nin attığı gollerle sahadan iki sıfır galip ayrılmayı başardı. Böylece Havza Belediyespor dört maç aradan sonra galibiyet sevinci yaşadı. Ladik Belediyespor ise lider Yeni Amasyaspor'la sahasında karşılaştı. Karşılaşma boyunca girdiği pozisyonlardan sonuç alamayan Ladik Belediyespor haftayı bir puanla kapattı. Turuncu beyazlı ekip ligde puanını on bire yükseltti. Ligde zor günler geçiren Terme Spor dokuzuncu hafta maçında deplasmanda Osmancık Spor'a konuk oldu. Kritik maça üç puan hedefiyle çıkan Sarı Siyahlılar doksan dakika boyunca aradığı golü bir türlü bulamadı. Terme Spor sahadan sıfır sıfır eşitlikle ayrılarak evine bir puanla döndü. Terme Spor bu beraberlikte puanını altıya çıkardı.